Arkadaşlar biraz da ben çek tek şey, şey Kartal biraz da tek kurt olmaz.
Açıklamayı kim yapacak abi?
Dağda kurt yalnız başına sıkılır.
Şimdi e, şey e, şöyle e, Murat zannediyorum yapacak bir. Üç tane var galiba açıklamacı.
Başlayalım mı yavaş yavaş?
Bayrak
Şeye Nevra Hanım'la biz konuşsanız şu bak.
Kim? Hangisi o? Siyah.
Yok, burada burada burada.
Nevrim mi?
Nasıl?
Nevrim mi ismi?
Nevra Hanım.
Merve.
Nevra.
Ha, Nevra.
Bana söyleyin yani.
Nevra Hanım başlayalım mı yavaş?
on dakika ya arkadaş, son arkadaşlar Ayrılık Çeşmesi'ndeymiş. Başlamak üzere. Çok uzun sürmez zaten. Son grup bir grup daha geliyor. Metroda Ayrılık Çeşmesi'ndeymiş. Bir on dakika daha bekliyoruz.
Tamam.
Şey de olabilir, şey de olabilir. Biz başlayabiliriz, arkadan ekle tamam. Biz başlayabiliriz, arkadan arkadaş zaten var yeterince arkadaş.
Tamam, biz başlayalım. Biz başlayalım.
Arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar başlıyoruz. Başka eylemler de var.
Nasıl tutacağım?